Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Netflix'te 10.000 seçenek var. Her hafta yeni filmler. Her yerde trend diziler. Ama sen The Office'u 12. kez izliyorsun. Friends yine, Harry Potter yine. Daha önce 20 kez izlediğin aynı filmi yine açıyorsun. Ve insanlar soruyor, neden yeni bir şey izlemiyorsun? Ama asıl soru şu, neden bazı insanlar sürekli yeni içerik ararken bazıları tanıdık olana sığınıyor? Bu tembellik mi, nostalji mi, yoksa psikolojilerinde çok daha derin bir şey mi? Benimle kal. Çünkü keşfedeceklerin neden hep aynı ekrana geri döndüğünü açıklayabilir. Yeni olana takıntılı bir dünyada yaşıyoruz. Yeni diziler, yeni filmler, yeni bölümler. Algoritma seni keşfetmeye itiyor. Ama bazı insanlar hepsini görmezden geliyor. Her repliği, her sahneyi, her espriyi biliyorlar. Ve yine de play'e basıyorlar. Onları yargılamadan önce şunu anla. Yeniden izlemek, takılı kalmakla ilgili değil. Bu psikolojik.
Eğer buraya kadar dinlediyseniz ve hoşunuza gittiyse lütfen Mental Doz kanalına abone olmayı unutmayın. Bu desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize şimdiden teşekkürler.
Yeniden izleyenlerin dört tipini ve zihinlerinde gerçekte ne olduğunu anlatayım. Birinci tip, konfor arayan. Bu insanlar için hayat öngörülemez hisseder. İş stresi, ilişki problemleri, dünyanın çok hızlı değişmesi. Beyinleri sabit bir şey ister, güvenli bir şey. İşte yeniden izleme burada devreye girer. Psikologlar buna öngörülebilirlik yanlılığı der. Hayat kaotikleştiğinde beyin kontrol edebileceği ortamları arar. Bölümün nasıl bittiğini bilirler. Karakterin hayatta kaldığını bilirler. Esprinin geleceğini bilirler. Ve o kesinlik soğuk bir dünyada sıcak bir battaniye gibi gelir. Artık hikayeyle ilgili değildir. Duyguyla ilgilidir. Duygusal güvenlik. Onlar için tanıdık bir dizide play'e basmak, uzun bir günün ardından eve dönmek gibidir. Her şey olması gerektiği yerdedir. İkinci tip, bilişsel dinlenici.
Bu insanlar zihinsel olarak tükenmiştir. İşleri sürekli düşünme, karar verme, problem çözme gerektirir. Günün sonunda beyinlerinde hiçbir şey kalmaz. Yeni bir şey izlemek emek ister. Yeni karakterleri öğrenmek, yeni olay örgülerini takip etmek, detaylara dikkat etmek gerekir. Ama yeniden izlemek otopilot modudur. Beyin çalışmak zorunda değildir. Sadece var olabilir. Psikologlar buna bilişsel yük azaltma der. Beyin bir pil gibidir. Yeniden izlemekse daha fazla enerji harcamadan yeniden şarj olma yoludur. Uyarılmaya ihtiyaçları yoktur. Dinlenmeye ihtiyaçları vardır. Ve tanıdık içerik onlardan hiçbir şey talep etmeyen tek şeydir. Arka plan konforu, zihinsel beyaz gürültü, tükenmeden eğlenmenin bir yolu. Üçüncü tip, nostaljik çapa. Bu tip için yeniden izlemek diziyle ilgili değildir. Ona bağlı anıyla ilgilidir. Belki onu özlediği biriyle izlemiştir. Belki hayatında daha iyi bir zamanı hatırlatıyordur. Her şeyin daha basit olduğu, daha mutlu olduğu bir dönemi. Psikologlar buna duygusal zaman yolculuğu der. Dizi hikayeye değil, eskiden olduğu kişiye açılan bir portal olur. Her yeniden izleyiş, geçmiş benliğine yapılan bir ziyarettir. Ve hayat değişmiş olsa da dizi değişmemiştir. Zamanda donmuştur, onu bekler. İşte bu yüzden insanlar 10 kez izledikleri sahnelerde ağlar. Sahne değil, anıdır. İlk izlediklerinde kim olduklarının hissidir. Onlar için diziyi bırakmak, kendilerinin o versiyonunu bırakmak gibi gelir. Bu yüzden geri dönerler. Ne olduğunu unuttukları için değil, nasıl hissettirdiğini unutmamak için. Dördüncü tip, detay avcısı. Bu insanlar takılı kaldıkları için yeniden izlemez. Merak ettikleri için izlerler. Her dizinin katmanları olduğuna inanırlar. Gizli detaylar, ilk seferde kaçırdıkları küçük anlar, arka plan esprileri, önceden haber veren ipuçları, ince oyunculuk tercihleri. Onlar için bir kez izlemek yetmez. Her şeyi yakalayana kadar hikaye tamamlanmış sayılmaz. Psikologlar bunu yüksek açıklık ve analitik düşünme ile ilişkilendirir. Beyinleri bulmacaları, örüntüleri, bağlantıları sever. Yeniden izlemek, bulmacayı çözme yöntemleridir. Bu tekrar değildir, keşiftir. Ve her yeni detay fark ettiklerinde sanki ilk kez izliyormuş gibi olur. Onlar için bir dizi sadece hikaye değildir, bir dünyadır. Ve o dünyanın her köşesini görmek isterler.
Şimdi şu, bu dört tipin ortak bir noktası var. Büyümeden kaçmıyorlar. Geçmişte takılı değiller. Zihinlerinin neye ihtiyaç duyduğunu seçiyorlar. Konfor arayan huzurunu koruyor. Bilişsel dinlenici enerjisini saklıyor. Nostaljik çapa kendi hikayesine tutunuyor.
Kanalımızın büyümesine destek olmak isterseniz artık Super Thanks ile sevginizi ve desteğinizi gösterebilirsiniz. Her bir katkı benim için sadece bir destek değil, aynı zamanda devam etmem için büyük bir motivasyon. Güzel niyetiniz, değerli vaktiniz ve bu yolculukta benimle olduğumuz için yürekten teşekkür ederim. Güzel bakışınız, güzel kalbiniz eksik olmasın.
Detay avcısı deneyimini derinleştiriyor. Hiçbiri yanlış değil. Sadece farklı şekilde kablolanmışlar. Ve bir sonraki büyük şeye takıntılı bir kültürde önemli bir şey öğrendiler. Bazen en iyi şey yeni olan değildir. Tanıdık olandır. Ama asıl soru şu. Yeni bir şey izlemek seni daha ilginç mi yapar, yoksa sana konfor veren şeyi bilmek seni daha mı öz farkındalıklı yapar? Belki yeniden izleyenler takılı kalmamıştır. Belki sadece onları gerçekten neyin mutlu ettiğini çözmüşlerdir. Peki sen hangisisin? Konfor arayan mı? Bilişsel dinlenici mi? Nostaljik çapa mı? Yoksa detay avcısı mı? Yorum bırak, söyle. Ve konfor dizin ya da filmin ne?
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.